Ben
Emir'cim sen ne yapıyorsun?
Elleri yıkıyorum.
Aa, neden ellerini yıkıyorsun?
Hastalık var.
Nerede hastalık var?
Dışarıda hastalık var.
Ne hastalığı var peki dışarıda?
Hastalık.
Virüsün adı ne?
Bilmem.
Ama ben öğretmiştim sana, hangi virüstü o? Ha? Korona mıydı?
El korona.
Tamam, ağzını yıka bakayım, göreyim bir de. Üstüne su akıtma.
Anne.
Ha anneciğim.
Bak ben de
Tamam, hadi yıka bakalım. Ama su boşuna akıyor bak bazen. Hadi. Hadi şimdi kapat. Kapat suyunu hadi, tamam yeter o kadar. Tamam, eline havlunu al şimdi. Onun adı ne?
Bak. Bunlar şöyle.
Tamam, onun adı ne ki? Havlu mu o?
Bu.
Açacak.
Asakak.
Al bakalım havlun işte burada.